Herkes de benden iyi biliyor maşallah. Anayım ben ana. Hey, dokuz ay karnımda taşıdım. Hiç izin verir miyim hayatını mahvedecek bir hata yapmasına? Elbette vermem.
Aa Ayfer teyze. Alo, Ayfer teyzeciğim nasılsınız?
Ah Meltemciğim merhaba canım. İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim ben de. Sesinizi duydum daha iyi oldum. Özlemişim sizi.
Öyle fazla özlemek iyi değildir. Böyle özlem gidermek, fazla fazla görüşmek gerekir değil mi ama?
Çok haklısınız.
Ha bak ne diyeceğim sana ya. Ee, benim hastane yakınlarında bugün böyle bir iki işim var. Diyorum ki senin öğle tatilinde gelsem de böyle karşılıklı birer kahve içsek. Ha? Uygun olur mu senin için de?
Olur. <laughs> Çok güzel olurdu ama ben bugün izinliyim.
Ha, hay Allah ya. E şöyle yapalım. Ee, sen kalk gel bana. Hadi iki lafın da belini kırarız senin ha. Uygun olur mu senin için?
Olur, gelirim de sizin işleriniz ne olacak?
İşlerim. A- aman boş ver sen işleri. Yarın yaparım, hem günler çuvala mı girmiş canım?
Tamam, geliyorum o zaman.
İyi tamam madem, ben de bekliyorum.
Tamam.